Şükür. Tamam bir dakika, şimdi ses aç, sessiz konuşacağım. Ay. Bak deminden bile çıldırıyorum. Sen o uzun şeyi anlattığında hiçbir şey anlamadım orada. Cidden hiçbir şey anlamadım. Şimdi içinden bir şeyler diyor olabilirsin ama yani sen hiçbir şey anlamadım. Ya tamam, onu boş ver. Şimdi. Ya aa bir dakika şey. Evet. Bir dakika, şimdi şey vardı. Sen de konuşabiliyor musun acaba orada? Çok iyi olur bu arada. Ee, canlı yayın açarken ortak bir şey diyor. Ortak gibi bir şeyler diyor, anlamadım ben de. Ha, şey, orada ortak ortak bir şey diyor. Tam anlamadım ama oraya basıyorsun. Yani bas, basınca herhalde ım, kişiye ekliyorsun. Öyle konuşuyoruz herhalde. Ama tam bilmiyorum. Bir dakika, iki dakika bakıp geliyorum. Bekle.
Bak şuradan bir dakika. Şu, aa yok.